Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte FIFA Kulüpler Dünya Kupası hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar için yorumlarda belirtebilirsiniz. İlk öncelikle FIFA Kulüpler Dünya Kupası. Evet, bildiğiniz üzere FIFA'nın yeni çıkardığı bir organizasyon. Neden bu organizasyon çıktı peki? Yani neden çıkardılar? Aslında bu daha önce de yapılan bir organizasyonda, 2000'li yılların başında yapılan bir organizasyonda ama sonradan yapılması bırakılan bir organizasyona dönüştü. Ama FIFA Kulüpler Dünya Kupası yeni formatıyla tekrardan yeni bir organizasyonla bundan sonra artık normal milletler arasında yapılan Dünya Kupası gibi 4 senede bir FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nı yapacak. Peki neden FIFA Kulüpler Dünya Kupası? Yani neden yapıldı? Yapılma amacı da daha çok Amerika'da futbola olan ilginin az olması, yani Amerika'daki futbola olan ilginin az olmasından dolayı bile fiyatların fazla olması gibi nedenlerden dolayı bu böyle bir turnuva yaptılar. Böyle bir organizasyon düzenledi FIFA. Tabi biraz da futbola doymamız için, biraz da bu yani futbolun prestijini arttırmak için daha çok böyle bir organizasyon yapıldı. Bildiğiniz üzere dün El Hilal ile Real Madrid maçı vardı. İki takım da birbirini yenemedi ve berabere bitti. 1-1 bitti. Açıkçası şu ana kadar heyecanlı bir maç göremedim ben arkadaşlar. Yani çünkü Suudi Arabistan veya Amerika kulüplerinden birisini alamaz yani bu kupayı. Dürüst olalım, alamaz çünkü Avrupa'daki takımlar kalitesi daha yüksek. Mutlaka bu kupayı Avrupa'dan bir takım alacaktır. Asya veya Amerika'daki kulüplerden birisi alamaz bu kupayı. Arabistan kulüplerinden birisi alamaz. Şimdi gerçekçi olalım. O yüzden bu takımlar Amerika kulüpleri ve Arabistan kulüplerinden dolayı maçlar biraz da sıkıcı geçiyor açıkçası. Yani heyecanlı bir maç izleyemiyoruz. Güzel eşleşmeler yok. Bundan dolayı şu an Boca Juniors'la Benfica maçı bir heyecan vericiydi. Onu da gece 1'de olduğu için Türkiye ile Amerika'nın saatleri uyuşmadığı için bazı maçlar gece 1'de veya 4'te olabiliyor. O maçı izleyemedim ama özetini izledim. Heyecanlı maç olmuş. İşlerinde en güzel maç oydu. Mesela eşleşme olarak Atletico Madrid PSG maçı daha çok heyecanlandırıyor ama insanı, ama o maç bile mesela heyecanlı geçmedi. Paris çok kolay bir şekilde 4-0 yendi Atletico'yu.
Yani önümüzde bir Manchester City Juventus maçı var. O maçtan da beklentim fazla benim. İnşallah o maç bari güzel olsa diyorum. Şuna kadar güzel maçlar izleyemedik. Keyifli bir maç izleyemedik. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama. El Hilal Real Madrid maçında güzel geçmesini bekliyordum ben açıkçası. Potansiyeli olan bir maçtı. Ama o maç da çok sıkıcı geçti. 1-1 olduktan sonra ben maçı bıraktım. Ruben Neves beraberlik golünü attıktan sonra ben maçı izlemeyi bıraktım zaten. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Arda yine yedek başladı. Arda da artık yani 46'da oyuna girdi belki ama artık bu çocuğun 11 oynatılması lazım cidden. Yoksa yani kariyerini mahvolacak. Yani zaten Real Madrid'de kalırsa, hala Real Madrid'den ayrılmazsa bu gidişle kariyerini mahvedecek. En azından oynatılmazsa kiralanması daha uygun olur. Gerçi Xabi Alonso bununla ilgili bir açıklama yaptı. Yani Endrick ve Arda Güler'e artık daha fazla 11'de şans vereceğim gibisinden bir açıklama yaptı. Ama yine de hiç belli olmaz. Yani Arda Güler umarım dediği gibi olur. Xabi Alonso'nun Arda Güler istediği süreleri bulabilir artık. Yoksa kariyeri mahvolabilir yani. Eğer Real Madrid'de oynamaya devam ederse artık herhangi bir takıma oynayamazsa yine bu sezonda artık bir takıma kiralaması lazım. Yoksa dediğim gibi kariyeri mahvolacak böyle giderse. Kendi kariyerini mahvedecek. Endrick de yani hak ettiği süre, daha fazla süre hak ediyor. Onun da artık oynamasını, Endrick'in de oynamasını açıkçası istiyorum ben. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda yani dediğimiz gibi çok heyecanlı bir maç izleyemedik. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda belirtin. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda veya yarın video çekebilirim bilmiyorum. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar için gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin lütfen. Ben On Futbol. On Futbol'a abone olmayı unutmayın.